Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir, moraller iyidir, heyecan yoktur, stres yoktur. Biliyorsunuz bu saatten sonra bu duyguları yaşamak bize kaybettirecek değerli arkadaşlarım. Tabii ki hayati bir sınav, o ayrı mesele. Ama kendinizi biraz kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, dil bilgisi denemesiyle devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Hemen ilk soruma geçiyorum. Diyor ki bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci dize sıralı cümledir. Şimdi sıralı cümle dediği zaman değerli arkadaşlarım birden fazla yüklem olacak değil mi? Birden fazla yüklem 2 de olabilir, 3 de olabilir, 4, 5 de olabilir arkadaşlar, fark etmiyor. Ve yüklemlerim virgül ya da noktalı virgülle ayrılacak. Bakalım. Bırak beni, bak bırak. Arkadaşlar yüklemim. Gideyim ayrılmadığım yere, bak gideyim. Değerli arkadaşlar iki yüklemim var ve virgülle ayrılmış. Evet, bu bir sıralı cümledir. İkinci dize bağlı cümledir. Bu sefer ne olacak sevgili arkadaşlarım? Birden fazla yüklem olacak. Aynı şey. Yalnız bir şartım var. Az önce dedim ya virgül ve noktalı virgül ayrılacak. Burada bağlaçla ayrılacak arkadaşlar. Peki. Bir gamlı bülbülüm ki yavruma geçmez lazım. Bakın değerli arkadaşlarım. Şimdi normalde bu çok tartışılır. Bakın normalde ki nedir arkadaşlar? Bir bağlaçtır değil mi? Mesela hep şu söylenir, diyor ki ya madem bağlaçtır neden bağlı cümleyi oluşturmuyor da kili birleşik cümleyi oluşturuyor arkadaşlar. Bu sürekli tartışılır arkadaşlar. Siz ki gördüğünüz zaman kili birleşik cümle diyeceksiniz. Buna dikkat edin. Yani bağlı cümle değildir arkadaşlar. Bu bir kili birleşik cümledir. Peki demiş ki üçüncü dize devrik cümledir. Neden feryat edeyim? Bakın feryat etmek arkadaşlar yüklemim cümlenin ortasında, yani devrik cümle. Dördüncü dize fiil cümlesidir. Yani yüklemi bir fiilden oluşuyor. Çok gören sebte neden uğrayayım? Bakın uğrayayım arkadaşlar, benim yüklemim bir fiilden oluşuyor. Beşinci dize olumsuz devrik fiil cümlesidir arkadaşlar. Bakın girmem diyor, olumsuz. Sevilmediğim, sayılmadığım yere ve benim yüklemim nerede arkadaşlar? Cümlenin başında. O zaman doğrudur. Bu olumsuzdur ve devrik bir cümledir. Ve girmem de aynı zamanda nedir? Bir fiildir sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat. Demiş ki yargılardan hangileri yanlıştır? Hemen öğelerine ayırıyorum. Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bak Erzincan'da mısın? Normalde yüklem ama bak nasıl Erzincan? Dağları karlı Erzincan. Bak burada bir sıfat tamlaması oluşmuş. Yani sen Erzincan'ı tek başına alamazsın. Şu benim yüklemimdir. Zaten hala nedir? Zarf tümlecidir değerli arkadaşlarım. Peki. Bırak geçmişi. Bak yüklemim burada. Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Birinci yüklem, ikinci yüklem. Burada da iki tane yüklem var. Yüklem, yüklem. Burada arkadaşlar yüklem tek başına bir cümle zaten. Burada da arkadaşlar yüklem hatırlasın kim?
Kim hatırlasın? Gönlüm hatırlasın değil mi? Öznem. Peki neyi? Geçmiş günleri nesne değerli arkadaşlarım. Önce özneyi buldum, sonra nesneyi buldum. Peki değerli arkadaşlarım hemen bakıyorum. Demiş ki ilk dizenin yüklemi bir sıfat tamlamasıdır. Evet, ilk dizenin yüklemi bir sıfat tamlaması. İlk dize 3 öğelidir. Hayır arkadaşlarım, 2 öğelidir değil mi? Zarf tümleci ve yüklemden oluşuyordu. Bunu ele. İkinci dizede 2 yüklem vardır. Doğrudur arkadaşlar. 2 yüklem var. Bu da doğru. Peki ikinci dizede nesne bir isim tamlamasından oluşmuş. Bak nasıl günleri geçmiş günleri. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Bu bir sıfat tamlamasıdır değil mi? İsim tamlaması değildir. Yani bu da yanlıştır arkadaşlar. O zaman yanlışları istediği için cevabım ne olacaktır sevgili arkadaşlarım? 2 ve 4 olacaktır. Bak burada çizgi var. Burada Nike işareti var. Nike işareti diyoruz değil mi? Peki değerli arkadaşlarım. Bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangileri türü bakımından özdeştir? Türü bakımından. Şimdi tür bakımından dediği zaman zarf, zamir, sıfat, bağlaç, edat değil mi? Bunlara bakıyorum. Peki bilgisayar başında otururken bak burada bir zarf fiil var değil mi? Ne zaman? Otururken. Bu ne olur değerli arkadaşlarım? Zarf tümleci olur değil mi? Ne zaman sorusuna cevap verdiği için. Peki. Yani zarf olur daha doğrusu. Ben de zarf tümleci diyorum. Hala cümlenin öğelerinde arkadaşlar kafam pardon. Peki Hazar'ı ergonomik şekilde ayarlamanın uzun vadede, nasıl vade? Uzun vade değerli arkadaşlarım. Bakın bu bir sıfat olur. Çünkü isme nasıl sorusunu soruyorum. Gibi zaten edattır değerli arkadaşlarım. Peki olumsuz etki nasıl etki? Olumsuz etki. Bak bu bir sıfattır değil mi? Ben isme nasıl sorusunu sordum. O zaman bu da bir isimdir. Diyor ki çok iyi bilinen, ne kadar bilinen, ne kadar iyi bilinen, çok iyi bilinen. Bu nedir değerli arkadaşlarım? Ne kadar sorusuna cevap verdiği için zarftır. 1 ve 5 zarftır değerli arkadaşlarım. Yani aynı türdedir. Zaten arkadaşlar çok, daha ve en sözcükleri daima neyi oluşturuyor? Zarfı oluşturuyor değil mi? Biliyorsunuz. Peki. Demiş ki hangisinde altı çizili sözcük iyelik eki almamıştır? Bakalım değerli arkadaşlarım. Yağmur yağar camlarına bak. Dökülür. Onların camlarına değil mi? Kimin camlarına? Onların camlarına. Cam kime ait arkadaşlar? Onlara ait değil mi? Burada bir iyelik vardır. Peki diyor ki benim yüzüm bak. Benimin altını çizmiş. Arkadaşlar ben ne yapmış burada? Im, im tamlayan ekini almıştır. Biliyorsunuz normalde tamlayan eki ın, in, un, ündür. Ama arkadaşlar ben sözcüğüne de geldiği için ım, imi de tamlayan eki olarak sayıyoruz. Doğru mu? Bak yüzüm, yüz bana ait. Bak şuraya geldiği zaman derler bak benim yüzüm diyor. Eğer şunun altını çizseydi evet iyelik olurdu. Yüz bana ait. Ama bak diyor ki benim yüzüm arkadaşlar bu tamlayandır, bu tamlanandır. İyelik eki nereye gelir? Tamlanana gelir değil mi? Tamlayana gelmez. Cevabım B. Yalnızlığın sesi bak ses kime ait? Yalnızlığa ait. Gürgen ağaçlar arkadaşlar bakın.
Gürgen ağaçlar. Gene bir isim tamlaması. Tamlanan da iyelik eki var. Elimle dikilmiş. Benim elimle değerli arkadaşlarım. Gene nedir? İyeliktir. Cevabım B şıkkı olacaktır değerli arkadaşlarım. Çünkü buradaki benimdeki ım im tamlayan ekidir. Bak benim yüzüm diyor. Yüz kime ait? Benim. Bana ait. Arkadaşlar sahip olan taraf her zaman tamlayan, sahip olunan tamlanandır. İyelik eki nereye gelir? Tamlanana gelir sevgili arkadaşlar. Evet, altı çizili sözcüklerden hangisi kök durumundadır? Yani yapım eki almamıştır sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Bilmekten bilim, yapım eki almış. Etmekten etki, yapım eki almış. Peki kayıtlarından sözcüğünde arkadaşlar kök nedir? Kayıttır. Kayıttan kayıtlar olmuş. Kayıtlardan kayıtların olmuş. Hala anlam değişmemiş, yani yapım eki almamıştır. Bu kök halindedir o zaman. Arkadaşlar dönem dönmekten dönemdir. Dönmekten dönem yapım eki almış. Arkadaşlar boyut da boydan boyuttur. Boydan boyut. Cevabım ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Çünkü C şıkkı arkadaşlar yapım eki almamıştır. Nereden anlıyorum? Bakın lerler çokluk eki almış zaten, çekim eki. Bir de değerli arkadaşlarım aldığı ekler anlamı değiştirmemiş. Bak kayıt hala kayıt, kayıt, kayıtlar, kayıtların, kayıtlarında. Bak kayıt hala kayıttır değerli arkadaşlar. Demiş ki hangisinde anlatım bozukluğu vardır sevgili arkadaşlarım? Bakalım, aile büyüklerine saygı gösterip hürmet etmek bak. Saygı gösterip hürmet etmek. İkisi aynı anlama gelmez mi arkadaşlar? Birine hürmet etmek, birine saygı göstermek değil mi? Arkadaşlar ikisi, yani bir tanesini burada kullansa yeterli olacaktır zaten. Saygı göstermek, hürmet etmek. Değerli arkadaşlarım cevabım ne olur? A şıkkı olur. Yani gereksiz sözcük kullanımı söz konusudur değerli arkadaşlarım. Hangisinde fiilimsi sayısı diğerlerinden daha fazladır? Bakalım arkadaşlar. Yetkin sanatçının yaşamı boyunca, şimdi buradaki ınca ince zarf fiil değildir. Niye? Çünkü boy bir isimdir arkadaşlar. Bir fiilimsi ekleri nereye gelir? Fiile gelir. Buna dikkat edelim. Büyüklenmek, bak mek mak isim fiil gibi bir derdi olmadı. O gerilerde kalmayı mma 2. Arkadaşlar burada iki tane var. Peki genç usta demeden demektir arkadaşlar. Meden madan almış. Sanatçıları yüreklendirerek bak erek arak zarf fiil gene. Yazmaya mema isim fiil. Üretmeye mema isim fiil. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane var ikinci cümlede. Peki popüler olmak mek mak 1. Gerçek eleştiri, gerçek öykü ve gerçek şiirinden uzaklaşmadı. Bir tane var değerli arkadaşlarım. Az konuştu, çok gayret gösterdi ve çok yapıt ortaya koydu. Burada hiçbir şey göremedim. İşte bütün özellikleri onun geniş bir okur kitlesi. Evet arkadaşlar, gönlünde taht kurmasına arkadaşlar zaten cevabım ne olur? 2 olur çünkü 2'de 4 tane vardı. Bayağı fazla zaten.
Peki demiş ki değerli arkadaşlarım, bu parçada numaralanmış yerlerden hangilerine aynı noktalama işareti getirilmelidir? Bakalım. Değer felsefesinde 3 tür değerden söz edilir. Bak örnek verecek değil mi? Buraya ne gelir? 2 nokta gelir. Doğru mu sevgili arkadaşlarım? Peki kişi değerleri veya etik değerler, parantez içinde açıklamasını yapmış. Siz parantezi karıştırmayın değerli arkadaşlarım. Parantez sizi ilgilendirmiyor. Virgül, insan değerleri, bak virgül, toplumsal değerler, buraya ne gelir? Nokta gelir. Niye buraya 3 nokta gelmez? Çünkü değerli arkadaşlarım bak 3 tür demiş ve 3 tanesini açıklamış değil mi? Bak birinci örnek, ikinci örnek, üçüncü örnek. Arkadaşlarım eğer burada 3 tür demeseydi ve örnekleri açıklasaydı şuraya 3 nokta gelirdi sevgili arkadaşlarım. Ama bak 3 tür dediği için buraya ne gelir? Nokta gelir. 2 nokta virgül virgül nokta değerli arkadaşlar. O zaman 2 ve 3'e virgül gelecektir. Yani aynı noktalama işaretidir. Evet demiş ki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Arkadaşlar omuz omuza ayrı yazılır biliyorsunuz. Baştan başa ayrı yazılır ama gitgide nasıl yazılır değerli arkadaşlarım? Bitişik yazılır. Bakın gitgideye dikkat edin. Bakın gitgide arkadaşlar daima karıştırılan bir sözcük. Arkadaşlar gitgide kesinlikle bitişik yazılır. Boşu boşuna ayrı, eski püskü zaten o da bir ikileme. Bu da ayrı yazılacaktır. Cevabım C şıkkıdır. Bazen şu şekilde de veriyor arkadaşlar. Gitgide diyor. Arkadaşlar bu T'dir. Bu değişmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani D şeklinde de verebilirler sevgili arkadaşlarım. Yani burada yumuşama var ama ilkinde yumuşama yoktur sevgili arkadaşlar. Cevabım C şıkkı olacaktır. Peki demiş ki hangileri vardır arkadaşlar? Bakalım. Tekerlek, tekerleğin K sesi yumuşak G'ye dönüşmüş. Yumuşama. Keşif edilmesi, keşfedilmesi. Bakın İ sesi düşmüş. Ünlü düşmesi. Değerli arkadaşlarım. Ünlü düşmesi var. Ünsüz değişimi de var. Arkadaşlar ünsüz yumuşamasının diğer adı ünsüz değişimi. Cevap 1 ve 3 olacaktır. Cevabım B şıkkı sevgili arkadaşlarım. Çok basit bir soruydu bu. Kabul ediyorum. Peki demiş ki hangisi yoktur arkadaşlar? Bakalım. Kar yağıyordu. Ya ne kar? Bak. Öznem belli. Değil mi değerli arkadaşlarım? Burada L, N, R, T'dir eki yok. Bu ne olur değerli arkadaşlarım? Etken olur değil mi? Etken bir cümle. Pencereden bakıyordum. Kim ben? Bak. Etken bir cümle değerli arkadaşlarım. Özne belli. Anlaştık mı? O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar etken fiil vardır. Peki edilgen fiil var mı? Edilgen fiilde ne oluyor? Yani yüklemde fiilde L, N eki oluyor. Bakalım. Hiçbir şeyin sevinci kalmamıştı içimde. Okullar yarın benim için tatil edilmeyecekti. Bak. Tatil edilmeyecekti. Kim etmeyecekti? Belli değil bak. Edilmeyecekti. Bak L eki var görüyor musun? İşin kimin yaptığı artık belli değil. İşi kim yapmış belli değil arkadaşlar. Biz buna edilgenlik diyoruz. Edilgen fiil var. Peki oldurgan fiil var mı? Arkadaşlar oldurgan fiili ben size açıklayayım. Siz fiilde R, T, dır ekini çıkardığınızda artık geçişsiz hale geliyorsa bu oldurgandır. Bakalım bak diyor ki karıştırmıyordu. Bak tır var değil mi? Dır, dir, tır, tir. Peki kapatalım değerli arkadaşlarım. Bakın onu karışmıyordu. Saçma oldu. Bak artık geçişsiz değil mi? Onu karıştırmıyordu. Bak artık geçişli. Arkadaşlar biz geçişsiz fiilin RT'dir eki alarak geçişli haline gelmesine ne diyoruz? Oldurgan diyoruz. Ve oldurganı bu şekilde basit halde bulabiliriz değerli arkadaşlarım. Yani burada oldurgan da vardır. Peki geçişsiz fiil var mı? Bak onu yağıyordu. Onu yağıyordu. Olmadı. Bu geçişsizdir değerli arkadaşlarım. Ama ettirgen fiil demek ki yoktur sevgili arkadaşlarım. Peki değerli arkadaşlarım, başka bir videoda görüşmek dileğiyle umarım soruları beğenmişsinizdir. Denemelerimiz gelmeye devam edecek. Tabii ki de kendinize iyi bakın. Kendinizi önemseyin değerli arkadaşlar.